Gitti bütün paran. Gitti. Beşiktaş şampiyonluğu bırakmaz.
O iş tamam Fikret Bey. Sivas şampiyon olacak.
Memati şahitsin. Yok. Sen öleceksin. Çağır Necla'yı şahit olsun. Hayatımın en kolay bahsini kazanacağım. Şampiyon Beşiktaş. <laughs>
Ulan Bulut neredesin? Sen de parayı Trabzon'a yatırırdın. Patronun seni çağırıyor. Bulut'un kelini bir ara. Neredelermiş bir öğren.
Tamam abi.